Bunları bu yana doğru çekeceğiz.
Evet, deneme. Deneme, deneme.
Arkadaşlar herkes alana doğru bakın. Hadi arkadaşlar.
Telefon var ya.
Hadi bakalım.
O bende. Ebenin adını bile çıkarma.
Ön tarafı oluşturalım.
Arkadaşlar gelin bakın.
Sıra yapmış gibi olalım. Mesafeyi koruyalım.
Arkadaşlar sosyal mesafeyi kullanın. Arkadaşlar gidelim.
Oraya arkana doğru yayın.
Arkadaşlar kimse kimseye temas etmesin. Aralık verin. Kimse yanaşmasın. Herkes birbirine aralık tutsun.
Murat Başkanım hoş geldin.
Arkadaşlar boşaltın bu alanı, boşaltın. Arkadaşlar şu alanı boşaltın. Arkaya doğru devam edin. Hadi. Bayanlar geçsin arkadaşlar. Bu alanı boşaltın. Bayanlar bu tarafa doğru gelecekler. Buyurun böyle doğru gelin. Bayanlar bu tarafa doğru gelsin.
Bayanları böyle alalım. Bu alana doğru yayılın. Buyurun gelin.
Az daha geri çekelim. Arkadaşlar az daha geri çekelim.
Bayanlar böyle az kaçta az geri gidin. Az geri çıkın.
Azıcık daha geri çekelim.
Başkanım buyurun şöyle.
Bayanlar bu alan. Arkadaşlar az daha geri, az daha geri. Arkadaşlar kimse birbirine temas etmesin. Herkes birbirine aralıklı olsun.
Arkadaşlar şöyle azıcık daha geriye doğru çekelim. Gelin böyle, gelin böyle. Mesafeniz.
İçine kadın, çocuk, bebek girdi mi bu iş olur.
Bayanlar böyle azıcık daha öne gelin. Azıcık daha öne gelin. Gelin, gelin, gelin. İkişerli sıra yapalım böyle, gelin.
Arkadaşlar hiç kimse sigara yakmıyor. Hiç kimse sigara içmiyor. Bak televizyonda yayınlanmıyor yoksa. Hiç kimse sigara yakmıyor arkadaşlar.
Yunus biraz hızlandırın da ona göre sıcaklar.
Şimdi bu adam nasıl yapalım? Konuşma işini nasıl yapalım? Şimdi böyle çekeceğiz. Arkadaşlara doğru konuşması lazım. Çekerken de kamera nasıl yapacağız? Bunu Şöyle yapsam bak şimdi abi, şöyle yapalım biz. Mustafa bak şimdi sen buraya geçiyorsun abi. Bu tarafa doğru şöyle konuşuyorsun. Çekerlerse böyle çeksinler.
Bize doğru konuşuyorsun abi, bize doğru.
Abi geçiver bak ablaların arkasına geç orada konuş.
Öyle ama önde olacak.
Bize doğru.
Ya oraya geç araya sen zaten
Yani o tarafa konuşmanın anlamı yok.
Şuraya gel, şuraya.
Gel abi.
Sen öne gel Mustafa, arada olmaz, sen öne gel. Gel sen öne gel.
Gel biraz daha gel abi.
Abi siz biraz geri çıkın isterseniz.
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Alan sıkıntısı var, siz geri çıkın. Sen gel buraya yanıma. Şimdi bundan megafon uzak kalacak o yüzden. Böyle olmasın. Hayır, uzak kalsın.
Merhaba.
Abi bakar mısın bir?
Konuşurken maske indir aşağı.
Bir
Bir dakika. Buyurun abi.
Buyur başla.
Başlayabilirsin.
Başlayabilirsin.
Değerli basın mensupları, bize destek vermek için buraya gelen bütün madenci kardeşlerimiz, eşleri, çocukları.
Soma, uyuma, madencine sahip çık.
Soma, uyuma, madencine sahip çık. Soma, uyuma, madencine sahip çık. Bizler Uyar Madencilik AŞ'de çalışmaktayken ocakta meydana gelen iş kazaları sonucu kapanan ve Soma Kömür İşletmeleri 13 Mayıs 2014 tarihinde meydana gelen iş kazasından dolayı işten çıkarılan mağdur maden işçileriyiz. Ocağımızın ruhsatı ile Türkiye Kömür İşletmeleri Genel Müdürlüğü'nce rödovans ilişkisi altında hukuki ilişki gerçekleşmiştir.
Sorumlu TKİ tazminatları öde.
Sorumlu TKİ tazminatları öde. Sorumlu TKİ tazminatları öde. Şirketten kıdem tazminatlarımızı almak yasal yollardan mümkün olmamıştır.
Ancak havzamızda yaşanılan Soma faciasından sonra bu havzada yaşanan tüm olaylarda barışçıl şekilde çözüm arayışları çerçevesinde çalışmalar yürütmekteyiz. Yapılan girişimler sonucu Enerji Bakanlığı'nın da katkılarıyla Soma kömürlerinde mağdur olan işçi arkadaşlarımıza bir nebze olsun çözüm bulunmuştur. Biz Uyar Madencilik ve Soma Kömür İşletmeleri, Geventepe, Atabacası ve Işıklar çalışanları ise görmezden gelindik. Bizler de TKİ'nin sorumlu olduğu kömür sahalarında çalışıyorduk.
Kıdem hakkımız söke söke alırız. Kıdem hakkımız söke söke alırız. Kıdem hakkımız söke söke alırız.
Bunun akabinde işsiz kaldık, hiçbir hakkımız ödenmeden işten atıldık. Talebimiz açık ve net. Buradan bizi yönetenlere sesleniyoruz. 7 yıldır alamadığımız kıdem tazminatlarına bir çözüm üretin. Dünyanın en zor işini yapan biz maden emekçilerinin hakkını kimse yemesin. Bu üretimde yorgunluk var. Bu üretimde alın teri var. Bu üretimde yaralanma var. Bu üretimde maalesef maden şehitlerimiz var.
Kıdemime dokunma, sabrımızı taşırma. Kıdemime dokunma, sabrımızı taşırma. Kıdemime dokunma, sabrımızı taşırma.
Artık sesimizi duyun. Bizler borç para istemiyoruz. Hibe istemiyoruz, dilenmiyoruz. Anamızın ak sütü gibi helal olan devletimiz için ürettiğimiz fedakarca çalışmamızın, emeğimizin karşılığı olan hakkımızı istiyoruz.
Soma, uyuma, madencine sahip çık. Soma,
Uyuma, madencine sahip çık. Soma, uyuma, madencine sahip çık.
Kıdem hakkımız söke söke alırız. Kıdem hakkımız söke söke alırız. Kıdem hakkımız söke söke alırız.